Anayasa Mahkemesi bir taziye açıklamasında bulundu mu bilmiyorum. Gözüme çarpmadı. Eğer kurumsal olarak bulunmadılarsa bulunmalarını tavsiye ederim. Eğer bulundularsa taziye mesajıyla kurtaramazlar. İvedilikle önlerindeki kapatma davasını sona erdirmeliler. Ve yine geçtiğimiz seçim öncesi onların kararıyla PKK'nın siyasi partisine 700 trilyon para verildi. Şimdi bir o kadar miktar daha verilmek üzere. Ocak ayının ilk 10 gününde siyasi partilere hazineden hazine yardımı ve seçim yardımı yapılacak. Bunun içerisinde işte bugün millete, devlete parmak sallayan Türk askerinin değil PKK'nın safında olduğunu açıkça her fırsatta hem kongrelerde hem meydanlarda hem meclis kürsüsünde dile getiren hainler topluluğunun partisi de alacak. Anayasa Mahkemesi bunu durdurmalı. Geçtiğimiz dönemkini durdurmadı ama bunu durdurmalı. Eğer bunu da durdurmazsa o zaman Anayasa Mahkemesi'nin onlarla birlikte demlendiğini düşünürüz ve bunu dillendiririz. Bunu açıkça ve net olarak ifade ediyorum. Anayasa Mahkemesi ya da diğer yargı kurumları elbette ki önlerindeki anayasaya, hukuka, yasalara göre hareket edeceklerdir. Ama benim okuduğum yasalar ya da anayasanın hiçbir yerinde terör örgütünün mensuplarına müsamaha yok. Tam tersine terör suçlarının affı yok, infazı yok. Diğer suçların infazı var, indirimi var. Terör suçlarının yok. Ve elbette ki yargı bağımsızdır. Nerede bağımsızdır? Kürsüde bağımsızdır. Hukukta bağımsızdır. Ama mesele devletse, devletin varlığıysa, mesele ülkeyse, ülkenin bütünlüğüyse, mesele milletse, milletin birliği ve geleceği ise, o zaman devletin bütün kurumları taraf olmak zorundadır. Bu işin yargısı, sağlığı, eğitimi, meclisi, basını olmaz. Herkesin tarafının devletin yanında olmasıdır. Ülkenin bütünlüğünün yanında olmasıdır. Milletin birliğinin zaten kanunlar da onun için var. Devlet yaşasın diye var. Millet yaşasın diye var. Ülke var olsun diye var kanunlar. Niye var? Onun için herkesin önceliğinin bu olması gerekiyor. Bunun yapılması gerekiyor.